Guzmanya için ışık nasıl olmalı? Aydınlık ama dolaylı ışık. Direkt güneş yaprak rengini bozar. Beğen ve abone ol. Direkt güneş zararlı mı? Evet, yaprak ve çiçek solmasına yol açar. Guzmanya için nem gerekli mi? Tropik bitki olduğu için orta yüksek nem sever. Guzmanya sulama düzeni nasıl olmalı? Toprak nemli tutulmalı ama kökler su içinde kalmamalı. Saksı altında su kalırsa ne olur? Kök çürümesi yapar. Tabakta su bırakma. Yaprak haznesine su koymak doğru mu? Evet, az miktarda konabilir. Ama düzenli tazelenmeli. Guzmanya için toprak nasıl olmalı? Tropik karışım, torf artı perlit artı orkide kabuğu. Çiçek solunca ne yapılmalı? Çiçek sapını dipten kesin. Yeni yavrular gelişir. Yaprak temizliği gerekli mi? Evet, tozlar ışığı engeller. Nemli bezle silin. Yeni yavrular nasıl çoğaltılır? Yanlardan çıkan yavrular bir bölü üç boyuna gelince ayrılıp yeni saksıya alınır. Beğen ve abone ol.